Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Beast Mode Bulk serisinin 20. bölümündeyiz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Önce böyle başlayalım. Umarım iyisinizdir. Ben de iyi olmaya çalışıyorum. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bacak günü. Diyeceksiniz sen göğüs çalışmıyor musun ya? Böyle sürekli kol, sırt, ondan sonra bacak atıyorsun. İki göğsümde de bir sakatlık vardı. O iyice geçene kadar göğüs çalışmak istemiyorum. Çünkü yeniden nüksedebilir. İyice geçene kadar bu şekilde devam edeceğim. Ama şu an daha iyiyim. O yüzden yavaştan başlamayı düşünüyorum. Yani diğer hafta büyük ihtimalle göğüs idmanlarına başlayacağım. Bacak idmanına başlamadan önce ısındım, stretching yaptım. Şimdi hareket üzerinde ısınıyorum. Bugünkü konumuz dolandırıcılar. Ne dolandırıcısı? Spor konusunda veya uzaktan eğitim konusunda konuşalım. Yani bir uzaktan eğitim çok pahalı olmamalı bence. Aşırı pahalı olmamalı. Ya tabii ki de özel sektör istediğin kadar verebilirsin. Ama mesela yani yarışmacı değilsen, normal bir sporcuysan, doğal bir sporcuysan, yani ortalama birisinden alman senin için daha faydalı olacak. Çünkü ekstra bazı şeyler girmeyecek. Ne ilaç kullanıyorsun, ne bir şey yapıyorsun. Supplement olarak da sana aynı şeyi söyleyecek. Antrenman konusunda da neredeyse aynı şeyi söyleyecek. Beslenmede de aşağı yukarı aynı. Burada bir arkadaşım aradı. Kayıt durdu maalesef. Her neyse. Ya aşağı yukarı aynı şeylere yazacak. Yani gidip de aylığına veya 3 aylığına 7000 lira vereceğine ortalama birisinden alırsın. Aynı ilgiyi görürsün. Neredeyse aynı ilgiyi görürsün ve program olarak da aşağı yukarı aynı şey söyleyecektir. Yani ne söyleyebilir ki anasını satayım yani. Takla atarak bench press yapacaksın. Yani bunu <laughs> söyleyecek değil. O da squat yazacak, o da squat yazacak. O da leg curl yazacak, o da leg curl yazacak. Veya işte dumbbell curl'de, ondan sonra göğüste işte fly yazacak, onu yazacak, kıl yün falan filan böyle şeyler yazacak yani. Aynı şeyler. Bir şey değişmiyor.
<clears throat> Bu şekilde o yüzden böyle eğer zenginseniz tabii orası ayrı. Eğer paranız varsa ben para vermek istiyorum arkadaşım veya ben o adamı seviyorum, ondan almak istiyorum diyorsanız orası beni ilgilendirmez. Ama durumunuz ortalamaysa veya ortalamanın birazcık aşağısıysa ve bir bilginiz yoksa uzaktan eğitimde ortalama bir kişiden alabilirsiniz. Bence öyle yapın. Ve böyle sosyal medyada çakma natürellerden bahsedelim birazcık. Sosyal medyada çoğu kişi sürekli ben doğalım, yok ben şöyleyim, yok ben böyleyim diyor. Görüyorsun adamın 50 santim kolu var, damar damar olmuş, yarışmalara da katılmış. Ondan sonra ben natürelim, yok ben şöyleyim, yok ben böyleyim. Yani işi bilen kişiler bile böyle natürelim falan veya işte natürel olduğunu söylüyor, doğru falan filan. Ben onun arkadaşıyım, ben onun yakınıyım. Niye yalan söylesin ki? Zaten teste girmiş, yok şu natürel yarışmaya girmiş falan filan. Böyle saçma sapan şeylerle gelmeyin. Bir insanın natürel olmadığı 50 metre öteden anlaşılır zaten. Bakışlarından bile anlaşılır. Ya tabii ki de bir sapma payı var. Böyle illaki ilaç kullandığınızda Mr. Olympia olacak haliniz yok. Ya benden çok çok kötüler de ilaç kullanıyor veya işte bana denk insanlar da kullanıyor vücut olarak. Uzun zaman geçse bile. Ama yine az çok anlarsınız ilaç kullanan birisini. O yüzden sosyal medyada gördüğünüz birçok şeye inanmayın. Kandırmaya çalışıyorlar sizi. Daha fazla izlenme almak için yapıyorlar genellikle. Ya tabii ki de ben mesela natürelim. Şu an natürelim. Ya öncesinde yaklaşık bir 5 haftalık bir cycle'ım oldu. Cycle mıydı? Tam şey yapamadım. Şu an kafam karışık. Ya 5 haftalık bir şey yaptım. Ki zaten kullandığım şeyler geç açılan şeylerdi. Ya neredeyse hiçbir verim alamadım. Bırakmak zorunda kaldım. Bazı sebeplerden dolayı. Sağlıkla ilgili değil. Ama şu raddede yani bana bir kazanç sağladı mı yok denecek kadar az yani. Şu an zaten bayağıdır dediğim işte 2 ay falan oldu herhalde. Çoktan çıktı kanımdan. Yani şu anda saf bir şekilde natürelim.
Ki zaten eski formumu görecek olursanız, yani yazınki formumu görecek olursanız çok daha böyle çatır çatırım, böyle biraz daha iyiyim. Şu an biraz daha çöküş oldu. Çöküş bilmiyorum. Yapacak bir şey yok. Düzeltiriz. Biraz zaman geçsin. Ondan sonra kendimi toparlayınca hem maddi olarak hem de sosyal medyada biraz daha toparlayınca yeniden başlayacağım elbet. Ama şu anlık öyle bir planım yok. Zaten başlarsam söylerim. Her neyse bu konuları geçelim. Şimdi başka bir şeyden konuşmak istiyorum. Çocuklukta veya ergenlikte yaşanılan okuldaki veya akran zorbalığından bahsetmek istiyorum. Ben de uğramış birisiyim. Çünkü eskiden çocukken ben kiloluydum. Obezdim yani. <laughs> Birçok dalga geçilmeye uğradım. Veya işte mesela bir kızı seversiniz, beğenirsiniz. Çocukluk aşkı, o bu şu kıl yün falan. Olur. Kilolu olduğunuz için bakmaz size. Ondan sonra bir tane zorba gelir. Sizi zorbalar veya tüm sınıf veya okulda böyle zorbalığa uğrarsınız. İşte domatesdir, patatestir <laughs> falan böyle şeyler <laughs> diyebilirler. Ama olacak arkadaşlar. İlla ki gelişim istiyorsanız bir raddede canınızın yanması lazım veya kalbinizin kırılması gerekiyor. Bu kadar gelişim istiyorsanız. Yani ben ebeveynlere şunu öneririm. Çocuklarınızı aşırı böyle yedirmeyin. Böyle hamur işi, çikolata, böyle çok fazla karbonhidrat, şeker veya böyle sağlıksız yağ içeren besinler, yemekler vermeyin. Veya işte şu anki gençlere veya işte takipçilerime bunu söyleyeyim. İleride çocuk sahibi olacaklar çünkü. Kesinlikle yapmayın. Çocuğunuza böyle oh yesin danam falan <laughs> filan demeyin. Yani çünkü çocuğunuz bundan sıkıntı çekecek. Veya böyle anneanneler, babaanneler falan böyle yesin oğlum benim veya kızım benim falan filan. Böyle şeyler diyebilirler. Yani sağlıklı gıdalar yesin. Arada da abur cubur yiyebilirler. Ya ama aşırısı gerçekten kötü oluyor ve hem sağlık olarak hem de diğer çocuklara karşı veya arkadaşlarına karşı gerçekten sıkıntı çeker. O yüzden bu şekilde asla yapmayın. Tecrübeyle sabittir. Veya Gördüğüm kadarıyla böyle. Şimdi asıl konu ise böyle değiştiremediğimiz insanın boyu hakkında yani uzunluğu, boyunun uzunluğu hakkında dalga geçenler veya gözlük takıyordur falan filan, böyle biraz daha nasıl bir tabir kullansam ya sınıfın sessiz çocuğu ibaresini kullanayım. Veya böyle işte etle sütle bulaşmayan falan. Böyle zorbalayabilirler. Ya benim böyle bir yapım var. Böyle birisi zorbalanınca veya böyle ona bir şey yapılınca herhangi bir insana ben onu savunmayı seviyorum. Ya seviyorumdan kastım böyle kendimi göstermek amacıyla değil ya. Ortamın şeyi benim falan demek için değil. Tamamıyla benim olan hassasiyetimden dolayı. Çünkü ben de yaşadım. Yani yaşamasaydım tabii ki de yine yapardım. Ama yaşadığım için böyle şeyleri daha da şeyim bu konuda titiz davranıyorum. İnsanların kalbini kırmamaya çalışıyorum. Veya bir insan kilo alınca veya böyle kemik gibiyse veya herhangi bir şeyse böyle dalga geçilmez. Düzgünce konuşursun. Veya işte böyle kiloludur dersin, kilo vermen lazım falan. Düzgünce anlatırsın. Yani sosyal medyada böyle obezlere karşı <clears throat> benim de <laughs> şeyim var. Birazcık nasıl desem sinirim var. Ya bunun gırgır şamata olduğunu biliyoruz hepimiz. Ama böyle obezliği savunan, biz böyle iyiyiz, biz böyle sağlıklıyız, biz böyle mükemmeliz tarzında olan insanları aşırı zorbalarım. Çünkü siz yalancısınız ve yalan söylüyorsunuz kendi içinizde. Yalan söylüyorsunuz. Bu da Amerika'dan türedi zaten. Önceden yani bu beden olumlama dediğimiz şey Amerika'dan türedi ve ilk başta insanlar sağlık sorunları yüzünden bunu yaptı. Mesela adamın kolu yoktur, bacağı yoktur, engellidir. Odur budur şudur. Buna yani değiştiremeyeceğin şeyler açısından bu beden olumlama çıktı. Ondan sonra bu obezler bir anda böyle biz böyle iyiyiz, biz böyle şeyiz falan filan böyle triplerine girdiler. Sonra Türkiye'de yansıdı. Her zamanki gibi Amerika'da olan bir şey. Tabii ki de Türkiye'de gelecek. Türkiye'ye gelecek. Yani bilmiyorum. Ya böyle sağlık sorunlarınız varsa, yani kilo alıp vermede böyle sağlık sorununuz varsa zaten doktorunuz bununla ilgilenecektir veya bir diyetisyene giderseniz veya işte bir spor hocasıyla. Yani o ilacınız var, onun oyunuz, osunuz, busunuz falan filan zaten var. Yani ben böyleyim, şu hastasıyım, bu hastasıyım. Yani elinden gelen her şeyi yapmadığın sürece benim gözümde bir hiçsin. Ya belki öyle bir hastalığın var ki hiçbir şekilde kilo veremeyeceksin.
Ama ne diyeceksin biliyor musun? Ben en azından denedim. Diyeceksin ben kanımın son damlasına kadar savaştım ve böyleyim. Yapacak bir şey yok. Kilo veremedim. Beslenmemi 10 numara yaptım kilo vermek için falan. Her şeyi denedim ama kilo veremedim. Çoğunluğu yani %99.9'u bu şekilde konuşan insanlar zaten bunu yapmıyor. O yüzden zaten bu şekilde yapıyorlar. Ben zaten kilo veremiyorum. Şu şeyim işte metabolizmam yavaş. Yok şu hastasıyım, yok bu hastasıyım. Arkadaşım hasta olabilirsin. Ama onun ilaçları var zaten. Hadi diyelim ilacı yok. Ona göre bir beslenme yaptım. Mesela kan şekeri direnci miydi? İnsülin direnci pardon. İnsülin direncim var. Mesela gidip beyaz pirinç yiyeceğine bulgur yersin veya işte glisemik indeksi düşük. Öyle şeyler yersin. Yani direkt kan şekerini yükseltici şeyler yemezsin. Atıyorum böyle. Veya işte bir hastalığın vardır. Ona göre bir şekilde beslenirsin. Bu şekilde en azından en iyi şekilde verim almaya çalışırsın. Bu şekilde diyeyim. Neyse arkadaşlar bu konuyu geçelim. Diğer bir konuda, diğer konumuz ise Türk milliyetçiliği ve Müslümanlıkla ilgili olacak. Birçok böyle kendini Müslüman zanneden, neden böyle dedim? Çünkü herkesi sen Müslüman değilsin, sen şöylesin, sen böylesin diye nitelendiren insanlar zaten otomatikman dinden çıkmış oluyorlar. Çünkü başka bir insanın dini hakkında yorum yapamazsın. Sen böylesin, sen şu günah işledin, sen şu cehenneme gideceksin, yok sen cennete gideceksin. Kimse kimseye diyemez veya sorgulayamaz her ne yaptıysa. Ama böyle insanlar sen şöylesin, sen böylesin, yok şöyle, yok böyle her türlü bir gevezelik yaparlar. Yapacak bir şey yok. Çünkü her şekilde konuşmaya devam edecekler. Artık ben bu şekilde kişilere cevap vermiyorum. Bazen çok sinirleniyorsam bir iki cümle yazıyorum. Ondan sonra bırakıyorum. Özellikle son böyle tutan bir videom vardı. Onun altına geldi. İşte Müslümanlıkla aziz olduk falan. İşte yani öyle saçma sapan şeyler yazıyor. Biz Türkler, Türk milleti neredeyse en eski ırkız yani kavimlerden bir tanesiyiz. Yani bir Çin var, bir biz varız. Bir de kimler vardır? Ya şimdi neyse boş ver, o kadar detaya girmeye gerek yok. Ya biz varız yani en eski şeylerden birisiyiz biz.
Ve Müslümanlıktan önce biz zaten <laughs> bayağı bir her yeri neredeyse fethetmişiz. Yani tarihe göre birazcık şeyiz ama <laughs> birazcık milleti öldürmüş olabiliriz ama zaten o zamanın tarihiyle neredeyse herkes zaten öyle. O yüzden yani tarihe göre birazcık normal kalıyor öyle durumlar. Ki tarihe bakarsak yani <laughs> bizim millet değil, diğer kendini böyle modern zanneden ülkeler de yani geçmişimizdeki bir 100-150 yıl önce neler, hatta yani 100 yılı bırak, yeni neler neler yapıyorlar yani kendini modern zanneden ülkeler. Avrupalı olmak modernlik olmuş. Yani bilmiyorum. Bence öyle değil. Biz Türk'üz ve en modern olarak yani eğer özümüze dönersek en modern de en çağdaş da biz oluruz. Ama işte her iki kesimde hem sağcılarda hem de solcularda, aşırı sol ve sağdan bahsediyorum. Yok şu doğru, yok bu doğru. Yani böyle olmaya gerek yok. Biz ne zaman özümüze dönersek, Türk milliyetçiliğini ve Atatürkçülüğü benimsersek o zaman başarılı oluruz. Çünkü Atatürkçülük demek ileri gitmek demek, bilim demek, akıl demek. Bunu yaparsak zaten en çağdaş da biz oluruz, en modern de biz oluruz, en ilerici, en akılcı da biz oluruz. Ama işte modernliği soyunmak zanneden, çıplaklık zanneden birçok insanlar var. Ben kimsenin kıyafetine karışmam. İsteyen istediğini giysin tabii ki de böyle cinsellik olmadığı sürece. Her neyse. Ne diyordum? Yani işte Müslüman olmayan Türkleri böyle bir aşağılama falan derdinde olan birçok insan var. Yani onlar bizim kardeşimiz, kan kardeşimiz. Bu şekilde davranış olamaz. Birisi Müslüman veya birisi Müslüman değil diye onu ayıramayız. O da bizim evladımız. O da bizim vatanımızın bir ferdi. Bu şekilde bir ayrım olamaz. Sizi birazcık baş başa bırakayım kendimle. Çünkü birazcık dilim damağım kurudu. Birazcık idmanı seyredin. Ama şunu bir anlatayım. Yani önceki videolarımda da görmüşsünüzdür illaki. Yine bir taktiği kullanıyorum. Yani negatifte bir arkadaşım ittiriyor. Yani lateral raise'da da yapmıştım. Göğüs incline dumbbell fly'da da yapmıştım. Herhangi bir harekette de yaptım yani. Zaten diğer videolarımı, önceki videolarımı izlerseniz görürsünüz. Her neyse birazcık sizi baş başa bırakayım.
These niggas always running their mouth, but they won't come to a nigga face. Talking behind my back, oh yiggity yak shit played out back in the day. If you got poppin' it with the sound, just bring it on. Step into my danger zone. Feel the hot of this song.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle konulardan uzaklaşalım ve ayrı bir konuya geçelim. Konumuz ne olsun? Kahve olsun. Ben hangi kahveleri tercih ederim? 1. Türk kahvesi. Şekersiz tabii ki de. 2. Cold brew. Filtre kahveyle de yapabilirsiniz. Ben Türk kahvesiyle yapıyorum. 10 numara oluyor. 3. Filtre kahve. Normal filtre kahve. Ya bu kadar. Ben üçünü seviyorum. Üçünü içiyorum. Yani antrenman performansı olarak tabii ki de. Bazı şeyler de var tabii ki de. Bazı şekersiz yine kahveler var. Ama ben bu üçünden vazgeçmem. En çok da Türk kahvesini ben çok seviyorum. Türk kahvesi candır, gerisi heyecandır arkadaşım. Her neyse, bu idmanımızın son hareketi değil, son bölgesi. Calf çalışıyorum. Bunda yapmamın sebebi çok iyi hissediyorum gerçekten. Yani normal leg press'te de yapabilirsiniz. Veya böyle makinelerde de yapabilirsiniz. Bu arada bu son setlere doğru bir tane bir <laughs> şey oluyor. Arkamdaki sivit şu makara sistemine sıkışıyor diyorum. Ne oluyor ya? Gitmiyor anasını satayım. Bir şey sıkışmış gibi. Meğerse benim sivitim sıkışmış. Kurtardım yani. Az daha gidiyorduk. Neyse, o yüzden dikkat edin arkadaşlar. Mesela şimdi bak, burada mı oluyordu? Çünkü yere yapıştı ya. Bakayım mı? Burada oluyor galiba. Heh, burada sıkıştı işte. Diyorum niye böyle bir sağ sol ediyor makine? Meğerse <laughs> sıkışmış ya. Yok, burada olmamış lan. Ben de boşuna olmuş gibi konuşuyorum ya. Olmamıştır. Çok merak ettim. Bundan sonraki set büyük ihtimalle oluyor.
Evet, bu sette oluyor. Şimdi iyi izleyin arkadaşlar. Nasıl ölümden <laughs> kurtuluyorum. Şimdi bak, fark ettiyseniz burada bir şey oldu. Baktım, bir kontrol ettim. Ne oluyor lan? Ondan sonra tek bacağımı aldım. Diyorum hala bir şeyler oluyor lan, ne oluyor falan diyorum. Ondan sonra bakıyorum. Bir baktım, aa, sivit sıkışmış. <laughs> Neyse, iyi kurtardık. Hem siviti kurtardım hem de makineyi hem de kendimi kurtardım. O yüzden böyle şeylerde dikkat edin arkadaşlar. Şimdi videomuzun neredeyse sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz veya beni desteklemek istiyorsanız videomu beğenip yorum atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Ve diğer sosyal mecralardan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden size hoşça kal demek istiyorum. Daha fazla konuşmak ve başarınızı şişirmek istemiyorum. Herkese iyi sporlar, sağlıcakla kalın. Görüşürüz.
Shit.